Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde Doğa Sporları Festivali'nin bu yıl dördüncüsü düzenlendi. Düzenlenen festival renkli görüntülere sahne oldu.
Hakkari Valiliği ve Belediyesi ile Yüksekova Kaymakamlığı ve Belediyesi tarafından üç bin beş yüz rakımlı Cilo Sat Buzul Gölleri'nde bu yıl dördüncüsü düzenlenen Doğa Sporları Festivali birbirinden güzel etkinliklere sahne oldu.
Dost heye, düşman heye.
Festivale katılan Hakkari Valisi ve Belediye Başkan Vekili İdris Akbıyık, Yüksekova Kaymakamı Ömer Çimşit, Yüksekova üçüncü Piyade Tümen Komutanı Tümgeneral Muammer Alper, Buzul Göllerinin etrafında çadır kuran vatandaşları tek tek ziyaret etti.
Hakkari'de festival var, Cilo Sat Festivali var. Bütün Hakkari, Van, Şırnak, Irak, İran'dan vatandaşlarımız, e, yine turistler buraya büyük bir ilgi, alaka gösteriyorlar. Artık Hakkari eski günleri unuttu. Burada huzur var, spor var, festival var, fuarlar var.
Sanatçı Aydın Aydın ve Murat Kekilli'nin de sahne aldığı festivale Vali Akbıyık'ın eşi Sevim Akbıyık, Vali Yardımcıları Tevfik Kumbasar ve Mustafa Berat Kasımoğlu, Yüksekova Kaymakamı Ömer Çimşit, Hakkari İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Ahmet Kavukçu, Yüksekova üçüncü Piyade Tümen Komutanı Tümgeneral Muammer Alper, kurum amirleri, yurt içinden ve yurt dışından vatandaşlar katıldı.